Beyefendi, dediğimiz gibi burası özel okul. Çocuğunuz bizim için öğrenci değil, müşteri. O sebeple isterse sıraya sıçabilir yani, hiç problem değil. E peki öğretmenler falan nasıl? Vallahi öğretmenlerimizin alayı atanamamış öğretmen zaten. Yani aslında siz çocuğunuzu atanmış öğretmenlerden alıyorsunuz, atanamamış öğretmenlere parayla veriyorsunuz. Ha. Disiplin falan nasıl işliyor? Disiplin? Vallahi geçen öğrencinin biri Veysi Hoca'yı dövdü. Hocayı zor tuttuk. Niye? Öğrenciyi dövmesin diye mi? Cık. Öğrenci daha rahat vursun diye. Dediğimiz gibi burası özel okul. Öğretmenler zaten asgari ücretle çalışıyor. Biri gider, biri gelir. Çocuk rahat edecek yani, o zaman problem yok. Tabii beyefendi. Müşteri bizim için veli nimettir.